Sizce gençler neden evlenemiyor?
Neden evlenemiyor? Erkeklere güven yok çünkü. Hepsi aldatıyor. Bir de şimdi ne desem bilemedim.
Maddiyat mı?
Kadınlara güven olmuyor o yüzden.
Tek maddiyatla değil, ilerisini pek düşünmüyorlar. Yani ilerisini düşünerek hareket etmiyorlar.
Zengin erkek arıyorlar.
Zengin erkek aramıyoruz. Sadece düzgün bir işi olan,
Evet. Sorumluluk sahibi.
belirli bir mesleği, belirli bir maaşı, amaç o yani. Ama tek bunlar da değil tabii ki de. Bir süreden sonra erkekler çok vazgeçiyor. Bundan dolayı bence yani.
Sizce gençler neden evlenemiyor?
Parasızlıktan ve AK Parti'den dolayı.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Ya devrimizdeki ekonomik sıkıntılardan kaynaklı hepimiz zorluk çekiyoruz. Yani iktidar değişirse hepimiz daha çok evlenebileceğiz. Evliliğe teşvik olacak böyle yani.
<laughs> Aşık olabileceğiz.
Yani aşık olabileceğiz. Aşığız da işte yapacak bir şey yok. Geç evleniyoruz bundan kaynaklı. Çünkü bir maddi gelir olmadan evlenemiyoruz yani.
Bence gençler maddi zorluklardan dolayı evlenemiyor.
Birisine aşık oldun mu daha önce?
Oldum.
Evlenmeyi düşündün mü?
Düşünmedim. <laughs> Düşünmedim abla 2004.
Sence gençler neden evlenemiyor?
Ya abla para yok. Sonra maddi durumları yok. Bir de yani evlenecek yaşlarda değiller. Bazıları da maddi durumdan evlenemiyor. Veya ekonomi o kadar da iyi değil yani abla. Yani düğün şeyi 300 binden başlıyor yani. Evlenemezler. Ben de olsam ben de evlenmezdim yani.
Gençler neden evlenemiyor?
Erkekler yüzünden.
Gençler neden evlenemiyor?
Ben tamamen sosyal medyaya bağlıyorum. Yani bu tüketim çılgınlığından ziyade erkeklerin bir de doymak bilmemesi.
Tüketim çılgınlığı.
Bu yüzden artık yani temiz erkek kalmadı, düzgün bir erkek kalmadı. Kızlar da aynı şekilde. Ekonomik sebepler var. Her şey çok pahalı. Düğün masrafı olsun, ev masrafı olsun. Zaten bir kirayla ev geçinmiyor artık. Bir kirayla düğün de yapılmıyor, eşya da alınmıyor. Bu yüzden kimse evlenemiyor.
Teşekkürler, çok sağ olun. Sizce gençler neden evlenemiyor?
Sadık erkek yok diyelim. Yani bana göre.
Yani bilmiyorum ama bence daha yani öğrencilik olarak zor geçiniyoruz. Hani yani nasıl bitireceğimizi düşünüyoruz hani eğitimimizi de bir de evliliği niye düşünelim ki yani daha çok var yani evlenmemize.
Evet.
Kaç yaşındasınız?
19 yaşındayım. Daha ilk yılım üniversitede.
Ben 20. 20 yaşındayım.
Hani bilmiyorum, hani ben şu an evliliği bile düşünmeyi bırakın hani nasıl yani üniversiteden mezun olacağımı düşünüyorum.
Ekonomik açıdan zor diyorsunuz yani.
Evet, zaten mezun sonrası ne yapacağım? Hani işsiz mi kalacağım? Daha onun düşüncesi de var aklımda.
Hı hı.
Hani evlilik aklımda yok yani. Hani o yüzden evlenmiyoruz sanırım. <laughs> Ya başka çaresi de yok hani Türkiye. Böyle.
Teşekkürler, çok sağ olun. Gençler neden evlenemiyor?
Ekonomiden dolayı olabilir.
Sadece ekonomi mi?
Sadece ekonomi de değil. Bu devirde biraz zor böyle şeyler. Eskisi gibi değil çünkü.
Evet, evlilik yaşı da yükseldi.
Sevgi, saygı, sadakat tabii. Aksine düştü bence evlilik yaşı artık. Gencecik çocuklar evleniyor. 20, 23, 18, 19. Bence çok da yükselmedi evlilik yaşı son dönemde.
Olabilir, değişmiş olabilir evet.
Ha, değil mi? Evet, öyle.
Tamam, teşekkürler. Gençler neden evlenemiyor?
Herkes çok kararsız. Para yok kimsede. Hani istekli hiçbir şey yok. Yapabilecekleri de hiçbir şey yok. Aynı durumda biz de öyleyiz yani. Değişen hiçbir şey olmayacak.
Kaç yaşındasın?
20. Rica ederim, kolay gelsin.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Ya aslında
Bence güvensizlik çok fazla var. Bilmiyorum, bence güvensizlikten dolayı evlenemeyenler çok oluyor.
doğru kişiyi buluyorsun ama mesela düğün masrafları, yok gelinlik, onun çeyizi falan filan, yani çok para olduğu için o yüzden yani.
Teşekkürler, çok sağ olun. Sizce gençler neden evlenemiyor?
Beklentilerini karşılayacak insanı belki de bulamıyorlardır. O da olabilir. Ekonomiden dolayı da. <laughs>
Kaç yaşındasın?
21 yaşındayım.
Evlilik düşünüyor musun?
Şu anda öyle bir planım yok.
Peki neden gençler beklentilerini karşılayacak ya da işte evlilik yaşı neden sence bu kadar yükseldi? Bunun sebebi sence nedir?
Vallahi şu an bir fikir yürütemedim ama yani bilmiyorum. Biraz güvensizlik belki.
Neden güvenemiyorlar sence?
Yani çok bilemedim şu an ne diyeceğimi. <laughs> Yani nasıl diyeyim? Ben kendi adıma konuşayım ya da. Farklı fikirde insanlarla belki çok bir arada olamıyorlardır. İnsanları anlamakta zorlanıyorlardır. Bu yüzden de olabilir. Bilmiyorum.
Teşekkürler. Sizce gençler neden evlenemiyor?
Maddi geçim sıkıntısı en büyük problem bence. Çünkü şu anda yani çalışsak da zaten kendimizi tek bir insan yetecek kadar kazanabiliyoruz. O yüzden yani düğün masrafları çok fazla.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Herkes çok hızlı yaşamayı seçiyor. Tek eşlilik, o eski moda aşklar yok bence. Öyle düşünüyorum. Sadık değil kimse birbirine. Hızlı hayat. Maalesef ekonomi evlilik için yani şu anda sanırım çok üst düzey bir kazanç gerekiyor.
Ekonomi de çok kötü. Evet.
Sizce gençler neden evlenemiyor?
Maddiyat. Para.
Tamamen maddiyat. Ya biz daha yeniyiz ama.
<laughs> Yani toparlaması lazım kendini. O yüzden.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Bu ülke koşullarında yani her şey pahalı olduğu için yani bir ev düzmek şu an kaç kim bilir kaç trilyon ya da milyondur bilmiyorum yani. Öyle şu an aklıma bir şey gelmiyor. Yani bu yani bence öyle.
Tek sebep ekonomi mi senin için?
Bir de yani kız bulmak da zor bence, düzgün bir insanı bulmak da zor yani.
Bilmiyorum, kendine güvenmiyor olabilir yani.
Hangi açıdan?
Her açıdan bilmiyorum, ben kendime güvenmiyorum yani şu anda. Her şey pahalı.
Ne anlamda güven? Ha.
Yani bilmiyorum yani.
Teşekkürler, çok sağ olun.